Arkadaşlar merhaba. Bugün Mcdodo'nun Bluetooth AUX cihazını inceleyeceğiz. Ürünü ben aracımda Bluetooth özelliği olmadığı için aldım. Aracımın USB girişinden AUX girişine bağlantı yaparak aracıma Bluetooth özelliği kazandıracağım. Ürünle ilgili birkaç araştırma yaptım. Yorumları okudum, videoları izledim. Farklı markalarda da bu ürünü yapanlar mevcut. Ama ben MC Dodo'yu almaya karar verdim. Ürünün kutu açılımını yaptığım zaman şöyle, evet. Şimdi ürün içerisinde arkadaşlar şu şekilde kutu içerisinde ürünün kendisi, bir de kullanım kılavuzu ve garanti belgesi var. Ürün bu şekilde geliyor arkadaşlar. Evet, burası USB bölümü, AUX tarafı. Dokunduğunuz zaman kalite hissiyatı veriyor. Şu bölümler arkadaşlar noktalı yapılmış. Büyük ihtimalle cihazı AUX bağlarken veya hani kullandığınız esnada elinizden kaymaması için noktalı bir şekilde yapılmış. AUX tarafı arkadaşlar bu şekilde köşeli yapılmış, gayet kaliteli. Kablo bölümüne bakıyorum arkadaşlar. Örgülü bir kablo yapılmış ve yine bu şekilde uzayabilen bir kablo yapılmış. Çünkü bazı araçlarda AUX ile USB yan yana olmayabiliyor. Aralarında mesafe olabiliyor. Kablo kısalığı yaşanmaması adına bu şekilde yapılmış. Yani hani yetişir mi yetişmez mi endişesine kapılmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde uzayabiliyor. Ürünü takalım arkadaşlar. Evet, USB bölümüne takıyorum arkadaşlar. Çünkü şunu da söyleyeyim. Bluetooth bunun içerisinde. Bunu USB bölümüne sadece enerji alsın diye takıyoruz. Yine AUX tarafında şu anda arkadaşlar taktım. Evet. Telefonumdan daha öncesinde bağlamıştım arkadaşlar. Otomatikmen bağlanmış olması gerekiyor. Evet, bağlanmış hemen. Şimdi burada bunun en güzel özelliğinden birisi şu. Bakın arkadaşlar, şu anda kapattım. Kapattığım için bağlantı kesilecek. Çünkü ürün kapanıyor. Şarjda değil. Evet, şu anda bağlantı yok. Bakın arkadaşlar, açtığım zaman otomatikman bağlanıyor. Çünkü şöyle arkadaşlar, bakın bağlandı. Bunun bazı versiyonlarında, yani ben de daha öncesinde farklı bir ürün vardı. Onda ben her açtığımda ürünü oradan açmam gerekiyordu. Açtıktan sonra tekrar eşlemem gerekiyordu. Otomatik bağlanmıyordu. Ya bununla uğraşmak gerçekten de zaman içerisinde sizi üzebiliyor. Yani uğraşmak istemeyebiliyorsunuz. O yüzden bu şekilde olması gerçekten çok iyi. Yine bununla alakalı arkadaşlar, biliyorsunuz bazı ürünler burada Teybin frekansıyla çalışıyor. Frekans eşlemeyle. O tarz ürünlerde de şöyle bir sıkıntı oluyor. Yan taraftaki aracın frekansıyla karışıyor veya uzun yolda işte o frekansa bazı parazitler geliyor. Yani ses kalitesi kesinlikle zaman zaman bozuluyor. Ben ondan verim alamadım. Diğeri de ise diğer aldığım üründe her kapatıp açtıkça bağlamadan dolayı verim alamadım. Ama bu ürün sanki benim aracımda Bluetooth özelliği varmış gibi otomatikman bağlantı yapıyor. Şuradan da arkadaşlar bir müzik açayım bakın. Telifsiz bir müzik açıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere müzik gerçekten baslı ve tiz bir şekilde güzel bir ses veriyor. Ben bununla telefon görüşmesi de yaptım. Telefon görüşmesinde de gayet başarılı, ses karşı tarafa gayet güzel gidiyor. Ürünle ilgili farklı markalardaki bu ürünlerle alakalı şöyle denmişti. İşte bağlantı kesiliyor, ses güzel gitmiyor gibi bir şeyler söylenmişti. Şu an arkadaşlar bu üründe ben böyle bir şey görmedim. Gayet başarılı. Alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Büyük bir dertten kurtarıyor. Aracınızdaki kablo kalabalığından kurtuluyorsunuz. Bu yüzden alacak arkadaşlar, videomu izleyen arkadaşlar buna göre değerlendirebilirler. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.